2 saat, tek bir savaş ve koskoca bir krallık tarihe gömüldü. Mohaç'ın şok eden hikayesi başlıyor. 29 Ağustos 1526'da Osmanlı İmparatorluğu ile Macaristan Krallığı arasında yaşanan Mohaç Meydan Muharebesi tarihin en kısa ve en kesin sonuçlu savaşlarından biri oldu. Kanuni Sultan Süleyman komutasındaki 100.000 kişilik Osmanlı ordusu, Macaristan'ın güçlü savunma hattını sadece 2 saat içinde yerle bir etti. Osmanlı'nın üstün topçu teknolojisi ve Türk süvarilerinin ani hücumu Macar ordusunu şaşkına çevirdi. Macar Kralı II. Layoş, kaçmaya çalışırken bataklıkta boğularak öldü. Neredeyse tüm Macar soyluları ve askerleri ya savaşta öldü ya da esir alındı. Bu zaferle Macaristan Krallığı çöktü, Osmanlı Orta Avrupa'nın kapılarını açtı. Mohaç, Osmanlı'nın askeri dehasını tüm dünyaya gösteren bir strateji ve güç sembolü oldu.